Türk mutfağının eşsiz lezzeti kelle paçanın tıpta çığır açacak yeni bir faydası daha ortaya çıktı. İngiltere'de yaşayan Doktor Natasha Campbell, otizmli çocuğunu kelle paça çorbasıyla tedavi ettiğini duyurdu. Tedavi yöntemi tıp dünyasında büyük yankı uyandırdı.
Hmm, mis mis.
Geleneksel Türk mutfağının vazgeçilmezi kelle paça çorbası dünyanın gözdesi oldu. İngiliz doktor otizmli oğlunu kelle paça çorbasıyla ayağa kaldırdı.
Akıllı adamlar antibiyotik olduğunu yeni fark etmişler. Türk insanı bunu kaç senedir ya kaç yıllardır antibiyotik olarak kullanıyor.
Soğuk algınlığına çok iyi geliyor. Onun dışında bağırsakları çalıştırıyor.
Kemikleri güçlendiriyor derlerdi. Vücuda iyi gelir derlerdi. Antibiyotik etkisi var derlerdi.
İngiliz nörolog ve beslenme uzmanı Doktor Natasha Campbell'ın üç yaşında otizm tanısı konan oğlu için denemediği tedavi yöntemi kalmadı. Şifayı kelle paça çorbasında buldu. Küçük çocuk hızla iyileşmeye başladı.
İnsanlar kelle paçayı her zaman öneren insanlardır. O yüzden dolayı kelle paça içilir.
Peki bu kadar şifalı olan kelle paça çorbası nasıl yapılır?
Bu kemikler kırılıp içindeki şu iliklerin çıkması lazım. Kısık ateşte altı saat kemik suyu kaynaması lazım. İçinden çıkan sadece suyunu alıyoruz. İnsanlara ağır gelmesin diye terbiyeyle kırıyoruz. Tereyağı kullanıyorum. Az sıvı yağ kullanıyorum. İyice kızdırıyoruz. Kızdırdıktan sonra bir parça un katıyoruz. Biraz kavurduktan sonra rengi böyle sararmaya başladıktan sonra yoğurdumuzu içine bocalıyoruz. Çırpıyoruz, çırpıyoruz, çırpıyoruz. Ayran kıvamına geldiği zaman kemik suyunu alıyoruz ve bunun içinde birleştiriyoruz. Ve yeniden çorba kıvamına gelene kadar bunu kaynatıyoruz. Terbiyeli kemik suyumuz kelle paçayla buluştu. Antep usulü ocaklarımızda kaynatmaya başlayacağız.
Yaklaşık iki hafta önce çocuğumun kolu şey oldu. Ondan dolayı biz de kelle paça içiyoruz yani iki yaşında çocuğa kelle paça içiriyoruz ki.
Soğuk algınlığı gribe iyi geliyor, kemiklerin iyileşmesini hızlandırıyor. Bunlar bizim bildiğimiz faydası. Bir yeni faydası daha eklendi. Otizmli hastaların ilacı oldu. İngilizler alternatif tıpta Türk mutfağını çare olarak kullanmaya başladı.
E, kıra, çıka, gribe, nezle her şeye geliyor. Sadece kelleye faydası yok bu kelle paçanın. Onun dışında her şey var.
İngiliz doktorun çıkış noktası tüm hastalıklar bağırsakta başlar teziydi. Araştırmaları sonunda bağırsakları en çok koruyup tedavi eden besin maddesinin kelle paça çorbası olduğunu tespit etti.
Allah Allah. İlk defa duydum ama yani doğrudur yani. Hani biz şifa kaynağı olduğu için her gün akşam gelir içeriz yani biz buradan.
Faydalı olduğunu hissediyorsun aslında. Dinç de tutuyor. İçerisinde kullandığın sarımsak olsun, beraberinde sirke de tükettiğin için faydalı olacak bir ürün yani. Yani geç kalınmış bence dünya için şu anda kullanıyorlarsa bile.
İngiliz doktor keşfettiği bu tedaviyi Uluslararası Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Kongresi'nde tıp camiasıyla paylaşmaya hazırlanıyor.
Eğer tedavi amaçlıysa içer.